Oh, şükürler olsun Allah'ıma. Sonunda şans bize de güldü. Gelinimi gökte ararken yerde bulduk.
Evet, Havva tam abime göre. Aynen Müfit Bey'in bana olduğu gibi.
Tabii de. Seni terbiyesiz seni. Biz burada abinin mutluluğu için konuşuyoruz. Sen kalkmış kendine pay çıkarıyorsun. Bir kere o iş dünyada olmaz. Müfit abinin kankası. Çocuklarınız bile sakat olur.
Aman canım, öylesine şaka yaptım. Sen de hemen ciddiye alıyorsun.
E bir daha böyle anlamsız şeyler konuşma. Zaten Müfit demek anlamsız saçma sapan demektir. Düşünsene bir kere ta üçüncü Mahmud'a dayalı soyumuza o bastı bacak yakışıyor mu hiç?
Üçüncü Mahmut'muş. Önemli bir adam olsa adına bir viyadük ya da üst geçit yaptırırlardı. Acaba Müfit abime bir şeyler çıtlatabildi mi? Alo, Müfit Bey? Yani artık Müfit. Hatta Müfitçim. Ne oldu? Abime bir şeyler çıtlatabildin mi?
Abine mi? Hangi konuyla ilgili olarak konuşacaktım ki?
Iiii, konu ne olabilir ki Müfit? Tabii ki biz. Abimle bizim durumumuzu konuştun mu? Onu soruyorum.
Konuşamadım. Ya abin şuralar çok meşgul zaten. Ya hem ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
O zaman neler söyleyeceğimizi oturup beraber karar verelim Müfit.
Tamam, tamam. Akşam her zamanki yerimizde buluşalım. Hadi hoşça kal.
Salak ne olacak? Öpmedi bile.
Eh. Oh, kesene bereket enişte, ayı gibi doyduk vallahi.
Rica ederim, afiyet olsun.
Gidip bir kavga edek de yediklerimizi eritek.
Ee, söyleyeyim benim için de vursunlar. Ee, yani benim için de vurun demek istiyorum.
Ha.
Sağ ol.
<laughs> Güle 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 güle.
Hadi eyvallah.
Güle güle. Oh be. Zeynel ve Abidinsiz bir hayatın kıymetini niye daha önce bilememişim ki?
Sanki benim kıymetimi çok bildin de alçak Mazhar.
Aa Ruhsar'cığım ruhum. Hoş geldin hayatım.
Hoş değil canım, sinirli geldim. Uydu aracılığıyla aldığım son haberlere göre evleniyor musunuz Mazhar Bey?
Aa, o, o konu sandığın gibi değil hayatım.
Yaklaşma bana, leş gibi lahmacun kokuyorsun.
Ruhsar'cığım ruhum dinle. Ee, kaplama alanındasın değil mi? Heh. Şimdi durum şöyle.
Dinlemiyorum. Asıl sen şunu dinle.
Oh! Ruhsar! Yapma! Ruhsar! Ruhsar yapıştım.
Dua et ki yağmur kesilmek üzere olduğu için gitmek zorundayım.
Ruhsar!
Yoksa sana daha neler neler yapardım. Ama merak etme, ilk yağan yağmurla yine geleceğim.
Ruhsar! Telefon yapıştı. Ulan al şunu. Ruhsar yapma. Ruhsar gidiyor. Gitme. Ruhsar! Gitti. Allah'ın ruhu be.
Oh. Efendim? Ben Mazhar.
Ay, inanamıyorum Müfit. Nasıl olur da abimle bana aynı yerde ve aynı saatte randevu verirsin? Ay Allah'ım Allah'ım.
Yani haklısın işte, ne yapayım yani, dalgınlık. Allah Allah, unutmuşum.
Hadi git aşkımızı abime bir an önce anlat sevgilim.
Ya yanlış anlama ama daha birbirimize sevgilim falan demesek ha? Yani sence de erken değil mi?
Değil. Hatta geç bile kaldık. Kapı zilimizin üzerinde ikimizin isminin yazmasının zamanı geldi de geçiyor bile. Ah sevgilim benim, sevgilim, sevgilim.
Tamam tamam, sakin ol, tamam. Gidiyorum. Her şeyi konuşacağım. Ne haber kanka? Çok beklettin mi?
Yok, kafam o kadar karışık ki farkında bile değilim. Beklettin mi?
Beklettim.
İyi. Bak dinle kanka.
Bak dinle kanka. Ben evlilik yani biliyorum çok şaşıracaksın ama belki de kader böyle istedi.
Evlenmek üzereyim. Çok zor durumdayım be kanka. Bugün iş yerinde gördüğün o herifler çok tehlikeli.
E, yalnız e, şunu bil ki çok ciddiyiz.
Kız kardeşleriyle evlenmezsem beni kesin öldürecekler.
Zaten ciddi olmasak böyle bir işe girmeyiz.
Ne yapacağımı bilemiyorum.
Çünkü sen benim arkadaşımsın, dostumsun, hatta sen kankamsın.
Ruhsar bile beni anlamadı. Beni anlayacak bir tek sen varsın be kanka.
Oh. Lan Hamza dayımgilleri yazmayı unutma ha.
Tamam ulan.
Ana rakı bitmiş. Kız Havva gel buraya. Bak rakı bitmiş. Git bir rakı getir. Getle bak böyle diktik.
Bana bak.
Ha.
Parça pincik kardeşler de çağıralım lan. Biliyor musun?
Ha.
Hapisten yeni kaçtılar. Biraz moral olur ha.
Aferin. Ha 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 ha. Ayı Nuri'yi unutma ha. Biliyorsun geçen sefer çağırmamışlar, gönül koymuş. Vallahi satırla bütün düğünü dağıtır. Yaz.
İşte sana hak veriyorum. Bana bak, İnci Mercan babayı da çağıralım, tamam mı? He.
La oğlum, İnci Mercan babayla adamları salonun yarısını doldurur zaten.
Mercan Baba. Hı.
Herif çete toplantılarını bile spor sergi sarayında yapıyor. <laughs> Ha, ama dans müziği çalınca kim kimle dans edecek vallahi merak ediyor. <laughs>
He vallahi.
Ha, ha.
Bana bak, Yamuk Kazım'ın düğününde Mehter Marşı çalmadılar diye orkestrayı bombalamışlar. Lan abi değil, Şişhaneli Tayyar abi de çağıralım ha. O iyi para takar değil mi? <laughs>
Evet ama geçen otoparkçı Fosta Necdet'in düğününde geline parayı çiviyle takıp öldürüvermiş. <laughs>
Bana bak, eceli yetmiş, eceli. <laughs> Lan Abidin, ne diyorum biliyor musun?
Ha. Bir bok demiyor güzelim.
Hı.
Düşünüp duruyor ayı.
Lan bana bak, diyorum ki ben düğün için kendime iki tane bombalı tüfek alacağım ha.
He.
Hem de en son modelinden.
İki tane ne yapacaksın la dümbük? Bir tane yetmiyor mu?
Ee, bırak dursun be oğlum, her zaman lazım oluyor. Bana bak, Bir milli maç galibiyetinde ya da bir kısmını askere gönderirken ateş edecek silah aradım mıydı? Bulamadığı zaman oluyor.
Ha vallahi haklısın. Yerden göğe kadar haklısın.
Ya.
İnsana ruhsatlı bomba verecekler. Ha? Alacaksın, asacaksın sağına, atacaksın soluna, atacaksın oraya, atacaksın buraya.
He.
Düşünebiliyor musun gözüm abla? Benim gibi birisinin üstüne bir de utanmadan evleniyor. Hem de kendisine hiç yakışmayan Allah'ın kurusu bir kızla.
Ah güzel evladım, ne demiş atalarımız? Ölenle ölünmüyor, vay ölene diye. Ah ah, bu erkek milletine de hiç ölmeye gelmiyor vallahi.
Ama benden öyle kolay kurtulamayacak. Ben onun için her şeye katlanıp üzüntümden genç yaşımda öldüm. Üstelik bu da yetmiyormuş gibi onun için hortladım. Bu iş bu kadar kolay değil. Neyse ben gidiyorum gözüm ablacığım.
Ruhsarcığım, ah benim güzel evladım. Eğer fani tarafa gidiyorsan, hadi benim şu Saadettin'i buraya yollayıversen diyorum.
Ben mi? E, ama biliyorsunuz bu iş için Azrail adlı melek görevli.
Aman canım, bu kadarcık iş için Azrail'e gerek yok ki. Banyodaysa şohbenden zehirliyiver, olsun bitsin. Aman benim Saadettin'in bir sıkımlık canı vardır zaten. Ama gene de kocamdır.
Gözüm ana, gözüm ana,
Gözüm ana, gözüm ana. Ayol susun, yavaş olun. Ne vardı çocuklar?
Hakem golümüzü vermediği gibi bir de arabasıyla ezdi bizi. Öldük hepimiz gözüm ana.
Tüh, bak sen şu terbiyesiz manyağa. Eh neyse çocuklar, artık iki misli sütle bol bol vitamine de ihtiyacınız kalmadı.
Ruhsar, Ru Ruhsar dur yapma. Kız elinden bir kaza çıkacak.
Al sana ot beyinli. Odun kafalı herif. Soğan zekalı. Maymun suratlı.
Ee, bakıyorum da bugün hep bitkisel küfürler ediyorsun. No, vejeteryan mı oldu? Hiç e, öküz, e, eşek, e, at gibi hayvansal küfürler etmiyorsun.
Ya ne demek? Doktorun bitkisel küfürleri tavsiye etti. Hayvansal küfürler kilo yapıyormuş.
Ruhsar'cığım dinle beni. Kızın abileri tarafından öldürülsen daha mı iyiydi ya?
Daha iyiydi. Hiç olmazsa dolmuş arar gibi yağmur aramak zorunda kalmazdım. Sen de o zaman yanımda olurdun.
Ruhsar Allah aşkına benimle kavga etmeyi bırak da bu işten nasıl kurtulurum onu söyle. Yalvarırım yardım et bana.
Dur biraz o zaman kafamı toplayayım. En iyisi gidip o senin gelin adayı varoş güzeliyle konuşacağım.
Havayla mı?
Evet, bu işi kadın kadına halledeceğiz. Abilerini de sen halledersin erkek erkeğe. Nasıl fikir?
Ne? Hayır, hayır, hayır. Çok kötü bir fikir. Ben havayla erkek kadına, sen de abileriyle kadın erkeğe konuşursun. Ay ne diyorum ben ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El